اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, değerli kardeşler, mümin kimdir? Müminin nişaneleri, belirtisi nedir? Bir Müslüman olarak biz de kendimizi bu nişanelerde çek etmemiz, kendimizi gerçekten ilahi ölçülerde muhasebe etmemiz gerekiyor. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz birçok ayette müminin özelliklerini saymıştır. Bu özelliklere sahip olanlar mümindir. Ve hakeza Hazreti Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt aleyhimusselam müminin davranışlarını, onun vasıflarını, onun hayatını, onun kim olduğunu çok net bir şekilde beyan buyurmuşlar. Şöyle bir cümle özellikle arz etmek istiyorum. Mümin dediğimiz zaman bu mukaddes ve mübarek isim Yüce Allah'ın sıfatlarından ve isimlerinden biridir. Mümin yani birileri için ve kendisi için emn ve huzur tesis eden, sözlük anlamı budur. Ve bu anlamda Allah kullarının da kendileri için ve diğerleri için her iki cihanın emn ve emniyet olmasını oluşturmalarını beyan buyurmaktadır. Hala sözü uzatmayalım. Mümin sadece kalbi bir inanç değildir. Biz diyoruz ki müminin en önemli özelliği kalbinde var olan bir hakka, bir hakikata, bir gerçeğe inanmasıdır. Sadece inançla iman olmaz. İnanmakla birlikte kalbi %100 itikatla birlikte o hakikata teslim olması da imanın ve müminin en önemli özelliğidir. Çünkü iblis örneğin Allah'ın sözünün ne olduğunu kesin biliyordu. Allah'ı biliyordu, Allah'ın emrini biliyordu. Ama bildiği şeye teslim olmadığından mümin sayılmadı. Bundan dolayı mümin bir insan bildiği bir hakikata, kalbinin tasdik ettiği bir hakikata aynı zamanda teslim de olması gerekiyor. Evet, Hazreti Peygamberimiz İmam Ali Aleyhisselam'a hitaben şöyle buyurmaktadır. Ya Ali, bir müminin 8 açık nişanesi vardır. Müminin, yani hatta mümin bu 8 özelliği taşıyan kişidir. Veya bir başka deyimle mümin gerçeğine ulaşmak isteyen bir insan bu 8 özelliğin peşinde olmalıdır. Peki nedir bu 8 özellik? 1. Mümin o insandır ki tufanlar, ne bileyim sıkıntılar, problemler karşısında metanetli olsun. Ayağı kaymasın, fikri sağa sola gidip gelmesin. Muhkem bir dağ gibi akidesinde sabit olsun. Kur'an'da sabit olsun, değerlerinde sabit olsun. Bu müminin birinci özelliğidir. 2. Hayat ve yaşam insan için bir kısım belalarla beraberdir. Mümin belalar karşısında sabreden insandır. Mümkündür hastalık gelsin, mümkündür deprem olsun, mümkündür farklı afet ve belalar olsun. Mümin insan bu hadiseler karşısında tahammül eden, direnç gösteren ve sabreden insandır. Öyle ki Hazreti Peygamberimizin meşhur bir buyruğu var. Sabrın nispeti imanda başın bedene olan nispeti gibidir. Nasıl başsız beden düşünemeyizse ve bir iman ki orada sabır yoksa orada iman da yoktur. Bunu bu şekilde görmemiz gerekiyor. Üçüncü özellik nişane, mümin şükreden insandır, şakirdir. Yani refah halinde, durumu yerinde olduğu zaman mümin insan şükreden insandır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir net bir uyarı geçmektedir. Bir kısım insanlar sıkıntı ve belalarla karşılaştıkları zaman Allah'ı anarlar, Allah'ı yad ederler, Allah'a sığınarlar. Ama mümin her daim Allah'ı anan, Allah'a sığınan, Allah'a şükreden, Allah'ı çağıran bir kuldur. Budur ki tarihte şöyle geçer, derler ki işte bir vezir idi. Aslında çobanlıktan vezirlik makamına ulaşmıştı. Ancak çobanlık elbisesini odasının bir kenarına koymuştu. Her gün ona bakıp ve diyordu ki geçmişini unutma. Budur ki insan nimet ve asayiş içerisinde olduğu zaman şükretmelidir. Azmamalıdır. Ne yazık ki birçok zaman insanın para, pul, makam, mevkii azdırmaktadır. Dördüncü bir özellik, mümin Allah'ın ona bahşettiği nimetler karşısında gani olan bir insandı, kanaat eden bir insandı. Yani mümin çalışacak, çalışmasıyla birlikte maddiyata ihtirası olmamalıdır. Maddiyat için gecesini gündüzünü tamamen harcayıp her şeyini heder etmemelidir. Evet, çalışacak, çabalayacak ama nasibine gelene de rıza gösteren, razı olan insandır. Beşinci bir özellik, mümin her zaman adaletli olan insandır. Düşmanına karşı bile adaleti ölçü ve kılavuz edinen insandır. Kur'an-ı Kerim'in de net ayetinde geçmektedir. Sizin eğer takvanız varsa düşmanınıza karşı bile adalet ilkesinden ve adalet ölçüsünden ayrılmayın. Bu müminin özelliklerinden bir başkasıdır. Altıncı özellik, mümin dostlarına, etrafına, çevresine, insanlara yük olan insan değil. Bu ne demek? Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur: İnsan hayatta birçok yolculuğa çıkıyor, bazı insanlarla beraber kalıyor, ortaklık kuruyor. Yaşam süreci içerisinde işlere iştirak eden, paylaşım noktasında o da bir iş yapan bir kişi olmalıdır. Meşhur şöyle bir kısa öykü vardır. Hazreti Peygamberimiz sahabeleriyle bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculukta bir yemek pişiriyorlar. İşte bir koyun kesecekler. Biri diyor kesim işi benim. Diğeri diyor ki işte soyması, doğraması bana ait. Bir başkası diyor pişirmeyi bana ait. Bu esnada Peygamberimiz de buyuruyor ki odun temini de bana ait. Ben de odun toplayacağım. Odunu da yakıtı da ben temin edeceğim. Hazreti Peygamberimize orada diyorlar ya Resulallah bu olmaz. Siz lütfen oturun, biz hazırlayacağız. Peygamberimiz buyuruyor hayır, Allah sevmez bir insan başka insanlara yük olsun ve o otursun. Budur ki hayatta gerçek mümin insan o insandır ki hayattaki işleri başkalarıyla paylaşmış ola ve yardımlaşmış olmuş olsun. Bu da müminin bir başka özelliği. Ve 7 ve 8. özellik ki bitirmiş olalım. Peygamberimiz bu özellikleri İmam Ali Aleyhisselam'a açıklıyor. Mümin insanları rencide eden bir insan değil, insanlara eziyet eden birisi değil. Müminin bu özelliği var. Yani insanlar onun elinden, dilinden rahatsız olmazlar ve aynı zamanda mümin kendisi yaşamında Öyle bir yaşam yürütür ki insanlar onun hayatından, onunla beraber olmaktan mutludurlar ve razıdırlar. Mümin insan o insandır ki diğer insanlar ondan, onun yaptıklarından, onun icraatından memnun kalsınlar, razı olsunlar. Evet, bunlar müminin özellikleridir. Hazreti Peygamberimiz İmam Ali Aleyhisselam'a beyan buyurmuş. Rabbim bizi de mümin özelliklerine sahip olanlardan karar kılsın inşallah.